Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Günaydın hepinize. İyi haftalar arkadaşlar. Ee, yarından itibaren inşallah canlı yayınlara tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Ee, birazcık böyle borsanın e, çalkantılı gitmesi son zamanlarda biraz daha iyi. Şu anda dokuz bin üç yüz elli dört seviyesinde, yüzde sıfır nokta otuz yedi eksi de. Ama gene de bu zamana kadar e, güzel bir artış sergilediğini düşünüyorum. En sonki o düşüşlerden sonra. E, çoğu hisse de tabii ki e, bizim istediğimiz seviyelerde değiller. Hala düşük seviyelerde. Halka arza gelmedi. E, bu hafta bakalım gene beklediğimiz olacak mı? Perşembe, Cuma günü, belki çarşamba yayınlarlar, bilmiyoruz. Bir halka arz bekliyoruz artık. E, bir aydan fazla oldu. Bir halka arz gelse iyi olur. En sonki halka arza baktığımızda e, bin bin vardı biliyorsunuz ki o da işlem görece, görmesi, yani işlem görme tarihi dokuz Ekim'di. Şu anda on sekiz Kasım'dayız. Ee, bir aydan fazla oldu halka arz gelmeyeli. Bir tane şöyle güzel bir halka arz gelsin bizim için yeter. üç beş tane gelmesine de gerek yok. Ee, bakacağız. Son halka arzlardan bin bin yüzde on bir artı da doksan bir seksen beşten halka arz olmuştu. yüz bir altmış seviyesinde. E, Durukan Şekerleme, Cem Zeytin, Özata, A S Gayrimenkul bunlar ekside olan hisseler. Özata Denizcilik şu anda yüzde beş yapmış durumda. Halka arzlar artıda. E, son halka arzların yani çoğu artıda, birkaç tanesi ekside sadece. Şöyle e, halka arz, en son halka arz olan bin binden bir bakalım on kademe derinlikteki bilgilerine. Derinliğinde on kademede yirmi yedi bin yirmi yedi bin üç yüz alıcılı, on bin altı yüze satıcılı. Alıcı taraf Garanti Marbaş, Şeker, satan taraf Bank of Info, T E P diye devam ediyor. İkinci halka arz Durukan Şekerleme, ona da bakalım. iki üç tanesine bakacağız, sonra BIST endeksine bir bakacağız. Durukan Şekerleme'de de şu anda yüzde bir altmış bir artıda, kırk bin alıcılı, iki yüz kırk iki bin satıcılı. Bank of A bir alan tarafta, Philip Capital Deniz'de satan tarafta. E, diğer halka arz Cem Zeytin. Özata Denizciliği göstereyim. yüzde dört nokta doksan beş. Gün içerisinde en fazla seksen beş kırk beşi görmüş. on altı bin alıcılı, on dört bin satıcılı. Bank of İş alan tarafta, Vakıf Info'da satan tarafta. Bir de Cem Zeytin'e bakalım. Cem Zeytin'de de yüzde sıfır yetmiş iki artıda. üç yüz doksan dokuz bin alıcılı, beş yüz yetmiş dört bin satıcılı. Bank of Global alıyor. Deniz Vakıf'ta satan tarafta. Endeksi etkileyen hisselerde endeks ağırlıklarında bugün en fazla Türk Hava Yolları var gene her zaman olduğu gibi. BİM var, Akbank var, Tüpraş var. Türk Hava Yolları artı sıfır nokta sıfır dokuzda. BİM son zamanlarda birazcık düşüş yaşayan hisseler arasında.
Ee, Akbank aynı şekilde eksi de, Tüpraş eksi de, biraz da onların tabii ki de etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Para giriş ve çıkışlarında bugün en fazla Türk Hava Yolları, Pegasus, Europower var. Para çıkışlarında da en fazla Ereğli, Akbank, Kozal, Tüpraş diye devam ediyor. Bunlar da para çıkışı olan hisseler. Hisse işlem hacimlerine baktığımızda bugünkü alıcı tarafta Ak Yatırım, İş Yatırım, Garanti var. Satıcı tarafta da Info, Yapı Kredi, Deniz, Q N B Invest, Bank of Turkish diye devam ediyor. Bank of da bugün birazcık satıcı tarafta olarak gözüküyor. Şöyle FinTables'a geçtiğimiz zaman burada e, endeksi etkileyenleri söylemiştik zaten. En fazla şu anda Turkcell, B İ M e, etkileyen hisseler arasında en fazla Turkcell'i görüyoruz. Halka arzları gösterdik. Yeni iş ilişkilerine bakalım. Bugün ayın on sekizi, on sekiz itibariyle e, Kuzeyboru ve Forte'de yeni iş ilişkisi gelmiş. Hemen bakalım. Kuzeyboru'daki yeni iş ilişkisinde KAP'ta yayınlanan bilgide satış, satış sözleşmesi yurt içinde yüz elli beş milyon, e, altyapı, içme suyu ve kanalizasyon yapımı, boru alım işi, yurt dışında ise gene bir aynı şekilde İngiltere ve Irak'ta bir iş anlaşması e, yapılmış arkadaşlar. Toplam satış tutarını yazmışlar. Şu anda yüzde dört nokta otuz altı fiyatında Kuzeyboru. Diğer bir iş ilişkisi Forte. Forte'ye de bakalım. Forte'de de yayınlanan KAP'ta şirketimiz Dünya Bankası tarafından fonlanan e, Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nün üç lottan oluşan e, falan fistan sözleşme devlet tarafımıza ulaşmıştı. Sözleşme bedeli K D V hariç altı milyon e, altı milyon yüz seksen dört bin altı yüz Amerikan dolarıdır diye. Bu da şu anda yüzde beş nokta yetmiş beş artılarda arkadaşlar. E, bizim katıla özel iki tane üç tane kanalda videomuz var. Onlarda arkadaşlar e, böyle patlama yapabilecek, kar beklediğimiz, güzel yerlere gelebilecek hisseleri paylaştık. Katıl zaten çok e, aman aman bir ücreti yok. yedi buçuk on lira civarında bir şey, on beş yirmi lira civarında. İsteyen bize destek olmak açısından oradan katılabilir, videolara bakabilir. Daha önceki söylediğimiz e, videolarda aynı şekilde güzel e, artış olan yerlere gelen hisseler oldu. E, bu hisselerde de düşünüyoruz. Son halka arzları ifade ettik. Şöyle baktığımızda en sektörlerde bugün tasarruf, finansman, spor, turizm, e, enerji ve inşaat var. En fazla sporda arkadaşlar. Hepsi artıda zaten şu an gördüğünüz gibi. Beşiktaş yüzde bir, Fener yüzde üç, Galatasaray yüzde bir, e, Trabzonspor yüzde üç. E, en fazla artış yaşayan hisselerde de ise onlarda da e, şöyle onu uygulama içerisinden hemen göstereyim sizlere. Şuradan bir saniye, hemen şuradan piyasalar diyelim.
Yükselenlere bakalım. Yükselenlerde bugün şunu şöyle yapalım. K S Tur, Marshall, Çimbeton, Kent, I C S, Egepo, Europower, Forte, Yapı, Y Yapı. Bunlar yükselen hisseler. Düşenlerde de en fazla C O M, M M C A S, Kervan, D M S A S çok fazla böyle bilindik, bizim çok konuşmadığımız hisseler olduğunu görüyoruz. Reeder son zamanlarda çok fazla düşmüştü. Artık dibin dibi dediğimiz yerlere kadar geldiği fiyatlar oldu. E, şu anda Cuma günkü kapanışla bugünkü toplamda yüzde altı yüzde yedilik bir artış var. on kademeyi de göstereyim merak edenler için. iki yüz yetmiş bin alıcılı, iki yüz kırk bin satıcılı. Alıcı tarafta İş Yatırım, Bankof var. Satan tarafta Meksa, Osmanlı var. Evet, herkese bol kazançlar. Arkadaşlar hepinize e, sağlıklı bir gün diliyorum. Bize abone olarak destek verirseniz seviniriz. İlk defa izliyorsanız halka arzlar konusunda kendimizi çok geliştirmeye başladık. İnşallah daha güzel yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Bu arada Instagram adresimiz var. Halka arz alt tire diye adresimiz var. Buradan da arkadaşlar paylaşımlara yapmaya devam ediyoruz. Şöyle e, kar patlaması yapacak şirket diye mesela en son paylaşmışız. İstediğiniz hisselerin derinliklerini aracı kurumlarının buradan da paylaşıyor olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.